Arkadaşlar takdiri irap durumu söz konusu olduğunda, yani ismimiz murab ama sonunda belli sebeplerden dolayı irap alametini gösteremiyoruz. İşte ismi maksur bunlardan birisi, feta gibi, asa gibi veya ismi menkus bunlardan birisi, el-kadi gibi, el-rami gibi. Bir tanesi de arkadaşlar sonu illetli olan muzari fiillerdir. Sonu illetli olan muzari fiillerdir. Şimdi örneğin şu aşağıdaki yes'a fiilini inceleyecek olursak sa'a yes'a, sa'a yes'a bir muzari fiil olduğunu görüyoruz ve sonunda da illet harfi var. Hangi harf var bunun sonunda? Sonunda elifi maksura var arkadaşlar. Elif var yani kısacası. Şimdi dolayısıyla burada biz yine ismi maksurda olduğu gibi ne yapamıyoruz? Normalde ketebe muzarisi nedir? Yektubu. Yektubu. Burada İrab alameti ne olmalıydı arkadaşlar normal şartlarda? Sonunda bir damme olmalıydı. Yektubu'da, yeclisu'da olduğu gibi. Ancak biz yine ne yapamadık? Tıpkı ismi maksurda olduğu gibi arkadaşlar sonundaki irabın alameti olan dammeyi burada gösteremedik. Yukarıda bazı bilgiler var. Bir okuyalım isterseniz o bilgileri. Ne diyor? وَهَذَا الْفِعْلُ, yani sonu illetli olan muzari fiili kastediyor. Bu fiil imma en yekune ahiruhu elifen ev vaven ev yaen. Ya diyor, imma ya demek. Ya sonunun elif, vav veya ya olmasıdır. Ki fe in kânet ahiruhu elifen, sonu elif olur ise kuddirat aleyhi hareketa er-raf'i ve nasbi alen nahvillezî beyyennâhu fil ismil maksuri demiş. O zaman diyor arkadaşlar sonuna raf ve nasb harekelerini daha önce diyor ismi maksurda açıkladığımız şekliyle ne yaparız? Takdir ederiz. Takdiri bir irab yaparız. Ey yani ismi maksurda ne söylemiştik? Bir sebebi taazzuri, taazzür sebebiyle. Yalnız ben ismi maksurda az önce raf, nasb ve cer diye söylediğini hatırlıyorum. Siz öyle hatırlamıyor musunuz? Cerde olması gerekmiyor muydu burada?
Evet hocam, nerede var?
Niye burada cerri söylemedi? Çünkü fiillerde cer olmaz.
Fiillerde doğru cer olmuyor.
Fiillerde cer olmaz. Peki emma fi haletil cezmi, cezim durumunda ise, yani muzari fiillerin biliyorsunuz başına cezim alameti geldiğinde meczum olurlar. Fetazheru fihi alametül irabi, işte o zaman İrab alameti ortaya çıkar. Bakın muzari fiiller için üç durum söz konusudur. Raf durumu, nasb durumu ve cezim durumu arkadaşlar. Cezim durumu. Demek ki raf ve nasb durumunda bu tarz muzari fiillerde İrab alametini göremiyoruz. Ancak cezim durumunda İrab durumu ortaya çıkar. Ki nedir o? Elleti hiye hazfu harfil illeti. Bu da illet harfinin hazfidir. Bakın şurada huve yes'a ne yapamadık? Burada dammeyi gösteremedik. Başka örneklerimiz de var. İnnehu len yerda. Sondaki elifin altında nokta olmaması lazım. Şu noktaları silin arkadaşlar. Onlar yanlış buraya getirilmiş. Onların silinmesi lazım. İnnehu len yerda demiş. Burada da arkadaşlar bakın radiye yerda. Radiye yerda. Yine ne yapamıyoruz? Sonunda bir elif illet harfi olduğu için başına nasb edici bir harf gelse bile sonundaki arkadaşlar nasb alametini ne yapamıyoruz? Gösteremiyoruz. Ha, yine var mıdır sonunda fetha? Vardır ama mukadder bir fetha vardır. Fakat eğer başına bu tarz bir fiilin cezmedici bir harf gelecek olursa o zaman arkadaşlar ne olur? İrab alameti ortaya çıkar. Neydi İrab alameti? Hazfu harfil ille. Haşiye yahşa. Sonundaki elif ne oldu bakın? Düştü arkadaşlar. İllet harfi hazfedilmiş oldu. Peki son illet harfi elif olursa durum böyle. Fe in kâne âhirul harfi vaven ev yâen. Peki sonu illet harfi vav veya ya olursa ne olur? Bakalım. Huve yed'u ennâse ilel hayri. Huve ye'ti ke bil hayri.
Yuhibbu en ya'fuve len ye'ti ye. Demek ki raf halinde bakın yed'u şeklinde vav'ı ne yapamadık? Gösteremedik. İrab alameti olan ye'ti'de ye'tiyu diyemedik. Ancak nasb halinde İrab alameti olan fetha ne yaptı? Buraya gelebildi. Peki. Açıklamamızı okuyalım şimdi. Eğer diyor sonu vav veya ya olursa kuddirat aleyhi, onda takdir edilir. Hareketün vahidetün fakat sadece bir takdir edilir. Hangisi o da? Ettammetu. Niçin? Lissikali, sikal sebebiyle, tıpkı ismi menkusta konuştuğumuz gibi. Ve tazheru aleyhil fethatu li hiffetiha, hafiflik sebebiyle fethayı üzerinde gösterebiliriz. Yani aslında ismi maksur ve ismi menkus konusunu anladıysak, çözümlediysek muzari fiili de onun üzerinden yürüyerek çözümleyebiliriz arkadaşlar. Aynı mantık %100 söz konusudur. Peki ve kezalike aynı şekilde yazheru zahiri olarak ortaya çıkar. El cezmu cezim ki o da nedir? Li'ennehu yuhzefu harful illeti, çünkü illet harfi hazfedilebilir. Bunda herhangi bir engel söz konusu değil. Bakın sonu vav ile biten da'a yed'u fiilinde başına cezmedici gelmiş ve illet harfi olan vav düşmüş arkadaşlar. La ted'u. Da'a yed'u ted'u la ted'u. Çağırma. Çünkü başındaki la nehi harfidir ve sonundaki vav'ın hazfine sebep olmuştur. Şurada da söylüyor bakın. Fi'lun mudari'un, muzari fiildir. Meczumun, meczumdur. Ne sebebiyle? Bila ennahiye. Başındaki nehilası sebebiyle. Ve alametü cezmihi, cezm alameti nedir burada? Hazfu harfil illeti, illet harfinin hazfidir. Aşağıya bakın. Y ile biten muzarilerde ise eta, yeti, başına lem geldi cezmedici ve sonundaki y'nin illet harfinin düşmesine neden oldu. Yine aynı şekilde lem ile meczumdur diyor burada muzari fiil. Alameti ise, cezm alameti ise hazfu harfil illeti demiş. Toparlayacak olursak muzari fiili de ikiye ayırdı.
Sonu elif ile biten muzari fiiller veya sonu vav ve ya ile biten muzari fiiller dedi. Burada elif ile biten muzari fiilleri ismi maksura benzetti. Y ve vav ile bitenleri ise arkadaşlar ismi menkusa benzetti ve bu ismi menkusa benzerliği sebebiyle sadece ne oldu arkadaşlar? Sonunda fetha irab alametini görebildik. Bunun yanı sıra gerek elifle bitsin gerekse vav ve ya ile bitsin cezim durumunda her halükarda sonundaki irab alametini biz görebiliyoruz arkadaşlar ki o da nedir? İllet harfinin hazfidir. Şimdi dolayısıyla takdiri irapla irap yapılanların birinci kategorisini tamamladık. Neydi yani birinci kategori? Belli sebeplerden dolayı sonuna hak ettiği irap alametini gösteremememiz arkadaşlar. Gösteremememiz. İşte neleri söyledi? İsmi maksur dedi, ismi menkus dedi ve sonu illet harfiyle biten muzari fiil dedi. Bu üçünü birinci kategoride ele aldı. İkinci ve üçüncü kategorileri de hızlı bir şekilde şimdi göstereceğim size. İkinci kategorimizdeki arkadaşlar örneğimizi hemen bir inceleyelim bakın. Cae sadiki, ra'eytu sadiki, merartu bi sadiki. Şu örnekler. Bakın cümlelerimizi bir tahlil edelim. Cae fiil, sadiki isim tamlaması. Dolayısıyla sadik kısmı muzaf, fail, sonundaki ye ise muzafın ileyh. Benim arkadaşım. Benim arkadaşım geldi. Burada arkadaşlar sadik kelimesi cae'nin nesidir? Failidir. Ama fail olmasına rağmen kaf harfinde ne görüyoruz? Bir kesra görüyoruz. Halbuki burada ne bekliyorduk biz normalde? Bir damme olmasını bekliyorduk. Aşağıya bakalım. Ra'eytü gördüm, fiil fail. Kimi gördüm? Sadiki. Arkadaşımı gördüm. Yine isim tamlaması. Yine isim tamlaması. Ancak burada arkadaşlar yine muzaf olan ve aynı zamanda fail olan sadik kelimesinde biz fetha beklerken, çünkü mef'ulün bihtir. Kimi gördüm? Arkadaşımı. Fetha beklerken kesra ile karşılaştık. Merartü bi sadiki de zaten mecrurdur. Yine kesrayı burada görebiliyoruz. Şimdi arkadaşlar peki neden failde dammeyi veremedik? Mef'ulün bihte fethayı veremedik. Ne dersiniz?
Şimdi ne dedi arkadaşımız? Dedi ki hocam bu kelimenin sonuna mütekellim yası bitiştiği için mütekellim yası öncesinde yani bir önceki harfin kesra harekelenmesine sebep olur. Aynı durum şurada da geçerli. Aynı durum şurada da geçerli. Peki bu fail birincide, ikincide mef'ulün bih ne olacak? O zaman diyor ki bana İrab ilmi, kardeşim o zaman sen de takdiri irap denilen bir irap var. O şekilde işini hallet diyor. Mesela nasıl yapayım? Failun, merfuun, evet faildir, merfudur. Bunda problem yok. Ancak bidammetin mukadderatin, mukadder bir damme ile merfudur. Bi fethatin mukadderatin, mukadder bir fethayla mansuptur. Evet, kesratün mukadderatün, mukadder bir kesrayla mecrurdur. Neyin üzerinde mukadder? Ala ma kablel ya'i, ya yani mütekellim yasından önceki harfin üzerinde. Yani burada kaf harfini söylemiş oluyor. Onun üzerindeki mukadder bir harekeyle İrâb yapılır. Yani niye böyle yapıyorsun? Şimdi yeni bir şey ortaya çıktı. Mena'a min zuhuriha. Yani o İrâb harekesinin ortaya çıkmasına engel oldu. Ne engel oldu? İştigalül mahalli, mahallin yani oradaki kaf harfinin bulunduğu mahallin meşgul olması neyle? Bir hareketil münasebeti, münasebet harekesiyle. Ne demek arkadaşlar münasebet harekesi? Münasebet harekesi işte şu kaf harfinin altında gördüğümüz ve mütekellim yasının sebep olduğu kesra ile meşgul olduğu için, bu baskın geldiği için İrâb alametini ne yapamıyoruz arkadaşlar? Burada gösteremiyoruz, açığa çıkaramıyoruz. O zaman topluyorum. Sonuna mütekellim yası bitişmiş olan isimlerin irabı takdiridir. Çünkü mütekellim yası kendinden önceki harfin harekesinin kesra olmasına sebep olur, geçiş kolay olsun diye zorunlu olarak. Bu da o İrâb mahallinde bulunan harfin yeni harekeyle meşgul olması sebebiyle İrâb harekesini alamamasına yol açar arkadaşlar. Aşağıda benzer örnekleri görüyoruz. Şimdi son kategori, takdiri irap yaptığımız son kategori arkadaşlar. Şu örneğe odaklanalım. Ma cae min raculin. Kaçıncı sayfa? Sayfayı da söyleyeyim ben size.
Evet. 31. sayfa arkadaşlar, en üst kısım. Başlığımız 3. kısım. Vücudu harfi cerrin zaidin ev şebihin biz zaid. Şimdi arkadaşlar bakın, ma cae min raculin. Şimdi bu örneği dikkatle inceleyin. Ma cae gelmedi. Kim gelmedi? Min raculin, hiçbir adam gelmedi. Şimdi ben şöyle biliyordum. Fiile kim ne sorusunu sorduğumda bu bana faili verir. Faili verir. Ancak buraya baktığımda alışılmış durumun dışında ben bir harficer gördüm. Harficerden sonra bir isim gördüm. Bu isim fail gibi duruyor ama kafamda bazı sorular var. Neden şimdi burada harficer geldi? Fail neden kesra aldı? Gibi sorular var arkadaşlar. İşte bu soruların cevabı şu. Harfi cerleri yeknesak, tek düze işleve sahip harfler olarak düşünmeyin arkadaşlar. Bazen bunlar anlama sanki etkisi yokmuş ama mutlaka tabi anlamada küçük bazı etkileri vardır ancak bizim alıştığımız manada etkisini göremeyiz. Yani işte min genelde ne deriz? Dendan ifade eder. Ne gibi? Haraçtü minel beyti, evden çıktım gibi. Zehebtu ilel medreseti, eve gittim. Yani böyle belli kalıp anlamları vardır ama her zaman böyle değildir. Burada incelediğimizde aslında min harfinin bir doğrudan bu tarz bir işlevi olmadığını görüyoruz. İşte böyle durumlarda bu harflere biz arkadaşlar harfu cerrin zaidun, yani zait, fazladan olmasa problem olmayacak. Yani macae raculun dediğimizde eksikliğini hissetmeyeceğiz. Ama mesela ezhebu ilel beyti dediğimde ilayı kaldırırsak olmaz arkadaşlar. Orada eksiklik hissederiz. Dolayısıyla zait değildir orada. Ama burada zait, fazladan bir harftir. Ha, anlama fonksiyonu şöyle vardır. Nefiyle birlikte arkadaşlar umum ifade eder. Yani hiçbir adam gelmedi. Hiçbir adam gelmedi anlamında bir umum ifade eder. O çok şu an bizim konumuz değil. Şimdi peki zâid harfi cer'i anladık. Ama bunu anlasak bile bizim bir problemimiz devam ediyor. Ne o problem? Şu faildi kardeşim. Faildi ve failler merfudur.
Merfu olduğu için ben burada kesra değil şunu istiyorum. Yapamaz mıyım bunu? Diyor ki yapamazsın. Çünkü harfi cer zait bile olsa sana artık o imkanı tanımaz. Harfi cerden dolayı sen bunu kesra harekelemelisin. O halde ne yapacağım? Ne yapacağım? Arkadaşlar şöyle yapacağız. Failun merfun bi dammetin mukadderatin. Mukadder bir damme, yani şurada benim okuyamadığım, göremediğim ama var olduğunu düşündüğüm bir damme ile merfudur. Mena min zuhuriha, ortaya çıkmasına engel olan şey nedir? İştigalül mahalli. Mahal dediği şey arkadaşlar hareke vermemizin gerekli olduğu son kısım. Yani lam harfinin meşgul olması. Neyle? Bir hareketi harfil cerri zaidi, şu harfi cerrin sebep olduğu kesra ile meşgul olmasından dolayı burada dammeyi ne yapamıyoruz biz? Gösteremiyoruz. Bakın mef'ulün bih olmuş ama zait harfi cerden dolayı ne yapmış arkadaşlar? Fethayı alamamış. Mukadder bir fethayla mansuptur deriz. Ama burada aslında ortaya çıkan şey nedir? Harfi cerden dolayı kesra harfini görürüz. Ama bu onun mef'ulün bih olmasına engel değildir. Onu da söyleyeyim. Bu konu çok sık karşımıza çıkan bir konu olmadığı için bunu 2-3 kez tekrar etmenizi ben size tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bakın şurada leste aleyhim bi musaytir, Kur'an-ı Kerim'den ayeti kerime, leyse'nin, leste zaten leyse'nin çekimlenmiş halidir. Leyse'nin haberi mansup olur arkadaşlar. Ama harfi cerden dolayı bir musaytirin şeklinde okunduğunu görürsünüz. Ama bu onun mansup olmadığı anlamına gelmez. Mansuptur. Nasb alameti ise mukadder bir fethadır. Son bir husus. Bizim bir rubbemiz vardır arkadaşlar. Bunun fonksiyonu nedir? Kendinden sonraki ismin görünürde kesra almasına sebep olur. Çünkü harfi cerdir. Şimdi anlamı neydi bunun? Nice. Rubbe darratin, nice zarar veren vardır ki nafiatün, faydası da vardır. Nice anlamına gelir arkadaşlar. Rubbe talin yel'anuhul Kur'anu mesela.
Nice Kur'an okuyan vardır ki Kur'an ona lanet eder. Bu bir yapıdır. Bunu böyle öğrenmemiz gerekiyor. Bakın harfu cerrin şebihun bizzait. Zaide benzeyen bir harfi cer. Harfi cer ancak arkadaşlar nasıl bir harfi cer? Zaide benziyor. Zait mi? Değil ama zaide benziyor. Aslında kendinden sonraki isim bakın müptedadır, merfudur ama mukadder bir damme ile merfudur. Müpteda olduğu için ben yine burada bir damme bekliyordum. Ama dedi ki rubbeden dolayı burada biz kesra vermek durumundayız. Sen dammeyi varmış gibi kabul et. Mukadder kabul et dedi. Peki rubbeyi de bu şekilde söylemiş olduk arkadaşlar. Demek ki bu son kategoride dedik ki zait harfi cerlerimiz vardır. Zait harfi cerler kendinden sonraki ismin görünürde kesra almasına sebep olur. Ama biz ona aldanmayalım. Yine o kelimeyi cümle içerisindeki konumuna göre irap yapalım. Ama alametini de takdiri bir alamet olarak varmış gibi kabul edelim. Bir de zait olmasa bile zait benzeri dediğimiz, şebih bizzait dediğimiz rubbe harfi ceri vardır. Bu da harfi cer olduğu için kendinden sonraki ismin görünürde kesre almasına sebep olur. Yani mecrur alamet taşımasına deyim sebep olur. Ama hakikatte aslında o ismin bir hak ettiği İrâb alameti vardır. Ama onu göremediğimiz için takdiri bir İrâb olarak değerlendirmemiz gerekiyor.